Her şeyin koruyucusu Allah'tır. Siz Allah'ın koruması altına girmezseniz hiçbir devlet, hiçbir mafya, hiçbir örgüt sizi koruyamaz. Veya tam tersi, Allah size bir fayda vermek istemedikten sonra ne yaparsanız yapın kimse size bir fayda veremez. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Bu sohbetleri yapma nimetini bizlere verdiği için. Elhamdülillah. Değerli arkadaşlar, Esenyurt'ta geçen günlerde bir cinayet hadisesi yaşandı. Göz göre göre kameralar önünde iki kişiyi öldürüyorlar. Birisinin de yaralama olayı gerçekleşiyor. Tabii şöyle bakmak lazım olaya. Bu hadiseler niye gerçekleşir? Gerçekleşmesi gerekli cezai müeyyideler uygulanmaz ise insanlar nasıl olsa istediğimizi yapıyoruz ve kimse bize karışamıyor. Hani karışsa da işte kaç yıl yatacaklar orada, yattıktan sonra bir af maf çıkarsa herhalde yedi sekiz sene, bilemedin on on iki senede çıkıyor dışarıya. Ama sonuç itibariyle hapsi göze alıyor. E çünkü hapiste besleyeni olur. Besleyeni olduğu için de dışarıda durmaktansa içeride durmak daha iyi gözüyle bakıyor adamlar. Bu da toplumu bu hale geçiriyor. Toplumun düzelebilmesi için mafyavari örgütlerin ortadan kaldırılması gerekir. Şu anda maalesef çokça mafyavari örgütler var. Yani üç beş kişi bir araya gelmiş bir mafya oluşturmuş. sekiz on kişi orada beraber olmuş bir mafya oluşturmuş. Her önüne gelen mafya. Özellikle sosyal medyada zaten <laughs> elini salladığın yer mafya değiyor. <laughs> Öyle bir hal. İnsanlar mafya olmaya da özeniyorlar maalesef. Özellikle gençler mafya olmaya da özeniyorlar. Değerli genç arkadaşlar, mafya olmaya özenmeyin. Mafyalıkta hayır yoktur. Hayır efendiliktedir, tevazudadır, şefkat ve merhamettedir. Mafya dediğin şefkati olmayan, merhameti olmayan, tevazusu olmayan, kimden neyi çarpsak, kimden nasıl haksız kazanç elde etsek diyen yapılardır. Peki bu güzel olan İslam'ın izin verdiği bir şey midir? E tabii ki hayır. E peki o zaman siz İslam'ın izin vermediği bir şeye, özellikle gençler olarak söylüyorum, neden özeniyorsunuz? Televizyonlara bakıyorsun, televizyonlarda hep mafya dizileri. O onu vuruyor, bu bunu vuruyor, şu şunu vuruyor. Bir de senaryo gereği yakalanmıyorlar, hapse girmiyorlar, istediği gibi adam öldürüyorlar. Böyle bir şey yok. Yani suçunu işleyen kimse zannetmesin ki ben bilinmeyeceğim, ben tanınmayacağım, ben şöyle olmayacak, böyle olmayacak. Her yerde kameralar var. Herkes yapmış olduğu şeyi görüntülendiğini bilmesi gerekiyor. Yani böyle bir hayal dünyası dizi ve filmlerde anlatıldığı gibi yok. Ama insanlar buna özendiriliyor. Bizim hukuk sisteminden kaynaklı da sorunlar var. O da niye? Sen böyle bir şey yaptığın vakit gerekli cezai müeyyide uygulanmıyor. Bu da ne yapıyor? Herkesi daha aşırı olmaya yöneltiyor. Onun için değerli kardeşlerimiz, İslam tevazu dinidir. Müslüman mütevazi olur, merhametli olur Şefkatli olur. Yükselmek istiyorsanız vurarak, kırarak, kavga ederek, bağırıp çağırarak yükselemezsiniz. İzzet ve şeref ancak Allah'ın elindedir. Kime isterse ona verir. Kime verir peki izzet ve şerefi? Yüksekliği, büyüklüğü, tevazu gösteren kuluna verir. Kibirli kuluna yükseklik vermez. Kibirli insanın Allah hem burnunu hem belini kırar. Kibri kırılsın diye. Ama kişi tevazulu oldukça Allah o insanı yüceltir. İnsanların üstüne çıkarır. Usul budur. Öyle olduğu için olaya bu açıdan bakmak lazım gelir. Kesinlikle böyle vurdulu kırdılı işlerde, mafyavari işlerde hiçbir hayır hasenat beklemeyin. Böyle bir dünya yok. Onun için bunlardan uzak durun. Bu tür işlere kesinlikle özenmeyin. Ama maalesef toplum buna özendirildi. Niçin özendiriliyor? Çünkü küreselciler insanların İslam'dan uzaklaşmasını istiyor. İslam'ın istemiş olduğu bir ahlakı insanların yaşamasını istemiyor. İnsanlar ben tevazu sahibi olayım derse hemen psikologlar, felsefeciler, sosyologlar devreye giriyor veya kişisel gelişimciler devreye giriyor. Ne yapıyor size? Bencil olursanız daha kuvvetli olacağınızı düşünce olarak zerk ediyorlar. Önce sen diyor. Önce sen. Ben, ben diye diye adam ne yapıyor? Benliği had safhaya çıkıyor, kibirleniyor. Bu tür olaylara baktığınız zaman, bu fikri altyapıyı atanlar kimlerdir diye baktığınız zaman bütün bir psikoloji tarihine bakın. Özellikle on dokuzuncu yüzyıl, on sekiz yirminci yüzyıl bunlara baktığınız zaman geneli Yahudi kökenli insanlardır. Felsefeciler, psikolog ve sosyologların geneli on sekiz, on dokuz ve yirminci yüzyıldakiler özellikle bunlar Yahudi kökenli insanlardır. Size kendi inanç doğrularını anlatmaya çalışırlar. Bundan etkilenen insanlar da sinema sektörleri de bunların elinde olduğu için size merhametsizliği zerk etmek adına ne yaparlar? Film ve diziler yaparlar. Orada ekranlarda gösterirler. Bak burada bunlar oluyor. Bu insanlar ne kadar güzel, ne kadar işte büyük, ne kadar kendine özgüvenen insan. E bakıyorsun hiçbir özellikleri olmayan serseri takımı. Başka bir özelliği yok. Ama size ne yapıyorlar? İslam'ın o güzel ahlakından sizi uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Televizyonlarda habire bunlar anlatılıyor. Bu işin fikri altyapısı, yani küreselcilerin etkisini anlatıyoruz. Bir olay varsa mutlaka burada bunların bir eli vardır. Mutlaka. E buraya geçtik. Diğer bir pencereden baktığımız zaman insanlar, toplum İslam ahlakını yaşamadığı için kendisini koruyabilmek adına öyle düşünüyor çünkü kaba saba adam olmak istiyor.
Mafyatik adam olmak istiyor. Bu şekilde kendisini koruyabileceğini düşünüyor. Her şeyin koruyucusu Allah'tır. Siz Allah'ın koruması altına girmezseniz hiçbir devlet, hiçbir mafya, hiçbir örgüt sizi koruyamaz. Veya tam tersi, Allah size bir fayda vermek istemedikten sonra ne yaparsanız yapın kimse size bir fayda veremez. Allah'a bağlanacağınız yere bu tür güç odaklarına bağlanırsanız Allah o güç odaklarıyla da sizi imtihan eder. Onun için bu tür olaylara girmeyeceğiz. Ve dahi ülkemizdeki olan hadiseye baktığımız zaman özellikle doksanlarda bu çoktu. Mafyaların cirit atma meselesi, her yerde örgütler, şunlar bunlar çoktu. Bir ara bir hepsi içeriye alındı. Memleket şöyle bir mafyadan kurtulduydu. E şimdi bakıyorsun yine her yerde bu tür örgütler var. P K K'nın terör örgütleri, P K K'nın mafya örgütlenmeleri de var. Her yerde bunlar ne yapıyor? Cirit atıyor. Sadece P K K'nın terör örgütleri mi mafyası var? Yok, hayır. Dediğimiz gibi şu köşe başında sekiz on tane kişi bir araya gelmiş. Ne yapalım? Ya sigara paramız yok. E şuradan birisini çekelim, sigara parası isteyelim, yolumuzu bulalım. Çeviriyorlar bir garibanı. Ha diyor bu iş iyiymiş. Ne yapıyor? İşi büyütüyor. Bir de şu köşe başına gidelim diyor. Bir de oradan yapıyor. Ondan sonra bakıyor işi büyütüyor. Bak mafya böyle oluşuyor. İş büyüdükçe kendi yanına adam çekiyor. Nereden çekiyor? Garibanları buluyor. Sokakta yatanlar, kimsesizler. Bunları ihtiyaçlarını görerek suça alıştırıyor. Ve belli bir noktadan sonra şu oluyor. O mafyaya bağlanan kişiler kendisi bir suç işlediği zaman içeriye girdiğinde kendisine bunların bakacağını biliyor. Onun için de ne yapıyor? Ya dışarıda rezillik çekeceğimize gidelim içeride yatalım diyorlar. Biz işlemediğimiz bir suçu bile üstlenebiliriz diyorlar. Ve bu şekilde mafya örgütlenmeleri oluyor. Mafya örgütlenmesinin önüne kesmenin birinci yolu nedir? Toplumda refah payının tabana yayılmasıdır. Eğer ki toplumda aç açıkta garip kuraba kalmaz ise, her insan ihtiyacını giderecek bir ölçüye gelir ise kimse bu tür örgütlenmelere tevessül etmez. Bu bir. İkincisi, ikincisi de adalet. Refah ve adalet. Yani ne demek bu? Suç işleyen örgütlere veya kişilere gerekli cezai müeyyidelerin uygulanması gerekir. E bu uygulanıyor mu? İşte bu uygulanmıyor. Şu anda herkes kimin hangi bölgede, hangi işle, ne tür bir mafyavari işler çevirdiğini bilmiyor mu? Herkes biliyor. Burada sokaktaki bir adamı tutsan, ya bu mahallelere, bu ilçeye, bu ile kim var diye sorsan o bile sana birkaç tane isim sayar. Ve onların ne işle uğraştığını da bilir. Hangi sektörde çalıştığını da bilir. E bu halkın bildiğini yetkililer bilmiyor mu? E onlar da biliyor. O zaman soru şu: neden bunlar tutulup da içeri atılmıyor? Bunların içeri atılması lazım. Adaletin tesis olunması lazım. Bizim ülkemizde maalesef adalet zor ulaşılan bir şeydir. Altını çiziyorum. Adalet zor ulaşılan bir şey olmaması gerekir. Adaletin kolay ulaşılabilir olması lazım. Şu karşımızda bizim adliye var, görüyorsunuz. Orada adliye binası var. Yani bir haksızlığa uğrayan kişi bu haksızlığını giderebilmek için Konya'nın ta bir ucundan kalkacak, yirmi kilometre otuz kilometre yol gelecek, adliyeye başvuracak. Ta Meram'dan bir ucundan çıkıp bir ucuna varana kadar yirmi otuz kilometre var. Buraya şikayette bulunacak. Buradan araştırması, soruşturması yapılacak. Dava açılacak. Dava görülecek. Ne zamandan sonra karara bağlanacak. O da adalet tecelli ederse. Adalet tecelli edecek olsa bile bu haksızlığa uğrayan kişi için geciken adalet, adalet değildir. Kaldı ki orada şikayetini geri çek diye baskı da olursa o insan daha gitmeden adalete ulaşamamış oluyor. Adalet zor ulaşılan bir şey olmamalı. Bunun altını çiziyorum. Adalet anında tecelli etmesi lazım gelir. Şimdi biz bunu daha öncelerden sizlere anlattık. Ama yeri gelmişken bir defa daha ifade edelim. Nasip olur da inşallah biz yeni bir medeniyetin kurulmasına ön ayak olduktan sonra yeni sistemde hukuk ve adalet nasıl olacak? Daha önce bunları sizlere anlattık. Ama bir kere daha anlatalım. Adaleti kolay ulaşılabilecek hale getireceğiz. Ne demek bu? Konya merkezde şurada Adalet Sarayı var. otuz kilometre adam yol depecek, buraya gelecek, şikayetini bildirecek, ne kadar dava sürecek, ondan sonra işte adalete uğrarsa uğrayacak. Bizim sistemimizde nasıl olacak? Her mahallede nasıl bir sağlık ocağı var, nasıl bir muhtarlık binası var her mahallede, onun gibi Adalet Sarayı olacak. Her bir mahallede. Yani bir muhtarlık binası gibi bir adalet mahkeme yerinin olduğunu düşünün her mahallede. Biz nasip olursa inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Adalete ulaşmayı kolaylaştıracağız. O mahallede birisi birisinden şikayetçi oldu. Ne yapacak? Elini kolunu sallayarak hemen o adliye sarayına, o mahkeme binasına varacak. Aynı muhtarlığa veya sağlık ocağına varır gibi. Benim şununla bir meselem var, haksızlığa uğratıldım diye şikayetini yapacak. O dakika itibariyle şikayette bulunduğu kişi alınıp hemen oraya getirilecek. Gel bakalım hakkında şikayet var. Mahkemesi orada ne yapacak? Hakim tarafından görülecek. Ve görüldükten sonra gereken neyse hak iadesi bu gerçekleşecek. Bu olayda sabah olursa akşama varmadan hallolmuş olacak. Adalet bu şekilde tesis olunacak. Ve orada şunun adamı, bunun adamı, falancanın adamı, filancanın adamı yok. Adalet neyse o olacak. Parası olan, efendim ben adaleti satın alıyorum diyemeyecek. Bir ara hatırlarsanız FETÖ borsası kurulduydu. Ne demek bu FETÖ borsası? Parası olan adam dediler ki parayı ödüyor, içeri yatmadan dışarıya çıkıyor diyor. E böyle adalet olur mu? Öbür taraftaki gariban içeri girmiş, bunun parası var, bu dışarıda geziyor. Bu adalet olmaz. İşte bizim yapacağımız adalet sisteminde yerel olacak, her bir mahalleye muhtarlık binası gibi bir adalet sarayı olacak. Bir şikayeti olan gidecek ve kapısına da koskoca harflerle yazacağız. Şikayeti olan gelip söylesin. Koskoca harflerle yazacağız bunu.
Devlet kurumlarının kapılarına ne yazacağız? Rüşvet alan da veren de melundur. Bunu yazacağız. Devlet kurumlarının hepsini. Kimse rüşvet alamayacak, iltimas yapamayacak, adam kayıramayacak, vatandaşı azarlayamayacak. Vatandaş bir şey istiyorsa bunu yapacak. Nasıl bir şurada esnaf dükkanına gittin, esnaf seni nasıl güler yüzle karşılıyor, ayakta karşılıyor. Niye? Mal satması lazım. Seni güler yüzüyle oraya çekmesi lazım ki o malı satsın. O ayakta dursun. Devlet memuru da böyle olacak. Sana orada devlet memuruna niye maaş veriyor? O vatandaşın hizmetini gör diye veriyor. Adam orada telefon oynuyor veya başka işte veya geziniyor. Böyle bir şey olmaz. Bunların uyarı levhalarını bütün devletin kurumlarının kapılarına yazacağız. Önce vatandaş kapılarına, daire kapılarına. Giriş kapılarına, büyük kapıya ise rüşvet alan da veren de melundur. Adam kayırma, iltimas olmaz. Adalet Sarayı'nınkine ne yazacağız? Şikayeti olan gelip söylesin. Büyük harflerle yazacağız. Kimse adaletten korkmayacak. Başıma bir iş gelir diye <laughs> Adalet Sarayı'nın önünden geçmeyen insanlar var maalesef. Bu halde adaletten korkuyor. Adaletin dağılması gerekiyor. Kimse kimsenin adamı olduğu için, yolunu bulduğu için kendisine bir iltimas elde edemeyecek. Adalet neyse o tecelli edecek. Bu bir. İki, adalete ulaşmak kolay olacak. Her bir mahalleye böyle adalet sarayları kurulduğu vakit en ufak bir haksızlığa uğrayan gidecek. Ve bilecek ki ben kimseye haksızlık yapmamam gerekiyor. Çünkü yaparsam daha akşam olmadan hakim beni çağırır ve cezamı verir. Bu şekilde de olursa sorun bitecek. Öyle hapishanelere at suç işleyenleri, oralarda cezalarını çeksin. Böyle bir şey yok. Cezasını anında çekecek. Hak gaspına uğrayan kişi hemen o anda hakkını alacak. O adamın hapiste yatması bu adamın hakkını vermek demek değildir. Dolandırmış adam piyasayı. İşte <laughs> şeylerde görüyorsunuz. Kripto borsalarında özellikle çokça dolandırıcı var. İşte birkaç tane kişi patladı gitti o şekilde veya şu çiftlik bank mıydı neydi? Tosuncuk o vardı. E dolandırdı milleti. E ne oldu? En fazla yatacak. Yattıktan sonra aklandım deyip çıkacak. E çıktın ama insanların parasını ödemedin, hakkını vermedin. Bu şekilde olmaz. İçeride tosun gibi adam yatıyor. Ekmek elden su gölden. Neden böyle bir şey yapacağız? Yapmamamız gerekiyor. İşte adalet sistemi bu şekilde olacak inşallah. O kişi ne yapacak? İçeriye girerim de yatarım, kafa dinlerim yok. O mazlumun hakkını ödeyeceksin. Önce bir ödeyeceksin. Onun hakkı bitti mi? Bitti. Ondan sonra gel bakalım. Devlet olarak devletin hakkı başlar. Sen niçin suç işledin? Toplumu niye huzursuz ettin? Toplumda bu suçu işleyerek başkasına niye örnek oldun? Şu anda bunun adına ne diyorlar? Kamu davası. Şahsın adaleti sağlandıktan sonra bu sefer kamu devreye girecek. Devlet o kişi huzursuzluk sağladığı için, huzursuzluk çıkardığı için, insanlara kötü örnek olduğu için üstüne bir de onun cezasını verecek.
Bu şekilde biz Allah'ın izniyle adaleti sağlayabiliriz. Yoksa gitti adam dolandırılmış, alamadı alacağını, ne yapıyor? Mafyaya başvuruyor. Mafya gidiyor, adama çöküyor. Gel bakalım buraya diye. Senin bu adamdan alacağın varmış, borcun varmış, ödememişsin. Adamı hırpalıyor, adamı tehdit ediyor. Adalet olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Değerli kardeşlerimiz, işte bu Esenyurt'taki olan hadise, bu hadiseleri anlatmamıza bir kere daha vesile olmuş oldu. Bu tip insanların cezası ne olacak? İşte bu adam öldürmenin cezası İslam'da kısas vardır. Kısasta sizin için hayat vardır buyuruldu ayet-i kerimede. Hapse gireyim yatayım yok. Sen cana kıydın. Şirkten sonra en büyük günahı işledin sen. Bir cana kıyamazsın. Kimse bir cana kıyamaz. Sen bunu yaptıysan bunun bedeli aynı misliyledir. Kısasta da hayat vardır. Kısas uygulanmadığı zaman hayat biter. Kısas uygulanmaz ise insanlar kendi adaletini kendisi arıyor. Sen benim yakınımı öldürdün diyor. O da gidiyor onun yakınını veya onu öldürmeye çalışıyor. Ne oluyor? Yüzyıllar boyunca kan davası oluyor. Yüzyıllar boyunca. Halbuki bir kişi bir kişiyi öldürdüğü zaman bunun üstünde kısas uygulansa bir kişi ölecek. Sen o bir kişiyi idam etmedin. Ne oldu peki? Onun yakını onu öldürdü. Onun yakını da karşı tarafı öldürdü. Onun yakını da öbür karşı tarafı öldürdü. Yüzyıldan beri bakmışsın on bin kişi ölmüş. E bak hayat bitmiş. Allah sana ne dedi? Kısasta hayat var dedi. on bin kişi öleceğine bir kişinin cezasını kesip adam öldüren kişinin kısasa uğraması gerekiyordu. Bunu yapmadan silsile yoluyla yüzlerce adamın ölmesine sebep oldu. Allah'ın ayetleri adaletlidir. İnsanların koymuş olduğu kurallar ise adalete isabet ederse edebilir, büyük oranda da isabet etmez. Allah'ın kanunlarından kaçmak ile hiçbir toplum hiçbir zaman mutlu ve huzurlu olamaz değerli arkadaşlar. İlla ki Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğmen gerekiyor. Toplumlar bu yasaklara, bu emirlere uymakla mükelleftir. Uymadığın zaman hiçbir yerde huzur bulamazsın. Huzur bambaşka bir şeydir. Paran olabilir ama huzurun olmaz. Huzur sadece Allah'ın emir ve yasaklarının uygulanmasıyla olur. Toplum bundan kaçıyor. Adam öldürmenin cezasının kısas olmasından kaçıyor. Daha fazla insanımız ölüyor. Niye daha fazla insanımız ölsün? Bunların ortadan kaldırılması gerekiyor. Her türlü mafya çeşidini, her türlüsünü ortadan kaldırılması gerekiyor. İllegal ne kadar örgüt varsa bunların hepsinin ortadan kaldırılması gerekiyor. Kaldırılmadığı zaman bunlar toplumun başına ancak ve ancak sorun üretir. Mafyalıktan hayır gelmez. Dedik ya, gençlerimizi özendiriyorlar mafyalığa. Bu özenecek bir şey değil. Bu göz yumulması gereken bir şey değil. Bu sevimli görülen bir şey değil. Adaleti tesis etmekten başka bu toplumun başka gideceği bir yer yoktur. Ha şurası vardır. Efendim ülkemizde seksen beş milyon insan vardır.
Bunun içinde Hristiyan da vardır, Yahudi de vardır, ateist de vardır, deist de vardır, Müslüman da vardır. Doğru. Peki bunların hakkı yok mu? Var. Bunlar içecekse bunlar içsin. Bunlara herhangi bir yaptırım olmaz. Gitsin adam alsın, evinde içsin. Mahalleleri ayrı olsun. Hristiyan mahallesi olsun, Yahudi mahallesi olsun. Orada adam tekel bayisi açacakmış, açsın. Oradan içki alacakmış, alsın. Ama sen Müslüman mahallesinde bunu yapmaya çalışırsan bu olmaz. Kuralları baştan net koymamız gerekiyor. Özgürlük herkese özgürlüktür. Sen Müslüman olmayan bir kişiye İslam'ın emir ve yasaklarını dayatamazsın, diretemezsin, bunları uygulayacaksın diyemezsin. Adam ateistim diyor. Ben içki içeceğim. İç hemşerim. İç, ne yapıyor? Senin zaten ana mesul kaynağın nedir? İman edip etmemektir. Sen önce neyle mesulsün? İman edip etmemekle mesulsün. İman etmiş olan kişi neyden mesul? Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayıp uygulamamaktan mesul. Bu Müslümana geçer zaten. Sen daha iman etmemişsin. Emir ve yasaklar senin için değildir. İçki içeceksen iç, zina edeceksen et, neyi halt edeceksin et. Ama nerede edemezsin? Sokakta edemezsin. Niye? Kötü örnek olmaman için sokakta yapamazsın. Bunlar İslam'ın dışındaki insanlar içindir. Tabi bunlar anlatılmadığı için toplumda insanlar İslam'dan korkuyor. Allah'ın emir ve yasaklarından korkuyor. Niye korkuyor? Öcü olarak gösterilmiş de ondan korkuyor. Aklı çalışan bir ateist diyeceğim ama ateistin aklı çalışmadığı için ateisttir zaten. Ama şöyle düzeltelim, zeki bir ateist diyelim. Zeki bir ateist olsa Allah'ın emir ve yasaklarının uygulanmasını ister. Niye? Çünkü her türlü özgürlük ona verilir de onun için. Her türlü özgürlük vardır onun için. E bunu yapabilir. O zaman kişi dese ki ben ateistim, ben içki de içerim, zina da ederim. Mahalle baskısı olmaz. Adam özgürce evine gider. Ben içkimi de içiyorum, zina da yapıyorum, her bir haltımı yapıyorum. Kimse de bana karışamaz. Doğru, kimse sana karışamaz. Ama şu anda bak ateistin zekisi için söylüyor. Şu anda ateist böyle bir şey yapsa mahalle baskısı oluşuyor. Sen özgürlük istemiyor musun? Adalet istemiyor musun? İstediğini yapmak istemiyor musun? Evet. <laughs> O zaman Allah'ın emir ve yasakları toplumda uygulansın, ben de rahat edeyim diyeceksin. Ey ateist. Seni zorla kimse Müslüman yapmaz. Merak etme. İslam şerefli bir dindir. Nasibi olan girer İslam'a. Ben deistim diyor. Sonuna kadar deist olabilirsin. Bizlik bir problem yok yani. Ha, girmek istersin, girebilirsin İslam'a. Bir problem yok. Ama İslam sana temel haklar verir. Özgürlük alanı açar. Bu özgürlük alanında istediğin gibi yaşama hakkı verir ve bu yüzden dolayı kimse seni kınamaz. Kimse sana psikolojik baskı yapmaz şu andaki gibi. İslam'ın bu güzelliklerini özellikle gayrimüslimler bilse Bırakın Müslümanları, yani şuursuz Müslümanları, en fazla gayrimüslimler bir toplumda İslam'ın emir ve yasaklarının uygulanmasını ister. Çünkü özgürlük böyle gelir. Adalet böyle gelir. Refah böyle gelir. Ne olduğu belli olmayan sistemlerde de sıkıntılar yaşanır, sorunlar yaşanır. O ona der sen niye bunu yaptın? O da der ki sana ne, senden iyi mi bileceksin? Ben bunu yapacağım der. Sen onu yaparsan o zaman ben de bunu yapacağım der. Kavga, dövüş, kutuplaşma, karşılaşma, kışkırtma. Ya gerek yok. Hayat kısa, bu kadar kavgaya dövüşe gerek yok. Allah'ın emir ve yasakları geldiği vakit herkes adalete de uğrar, refaha da uğrar, özgürlüğe de uğrar. Her türlü güzellik içerisinde hem Müslim hem gayrimüslim bir yaşantı içerisinde olur. Ama İslam bilinmediği için de <laughs> Müslüman da istemiyor, <laughs> gayrimüslim de istemiyor. Soruna bak. Bu insanlara tekrardan bizatihi imanı anlatmak gerekiyor. İslam'ı anlatmak gerekiyor. Ne İslam İslam gibi biliniyor, ne iman iman gibi biliniyor. Hepsi birbirine girmiş. İman diyorsun, itikat esaslarına uymuyor. İslam diyorsun, yaşantıya uymuyor. Herkesin kafasındaki İslam farklı. Herkesin kafasındaki iman farklı. Bunların net bir şekilde tekraren bu topluma anlatılması gerekiyor. Yoksa bu gidiş gidiş değildir. Bu gidişin artık vakti dolmuştur. Özellikle Osmanlı Devleti Allah'ın emir ve yasaklarını hukuk olarak uygulayan bir devletti. Bu yıkılalı yaklaşık yüz yıl oldu. yüz yıldan beri insanlar Allah'ın emir ve yasaklarını uygulamamak için ısrarlı bir şekilde bir hayat yaşıyorlar. Dünyanın her yerinde yaşanıyor bu. Bunun bir gidişatı yoktur. yüz yıllık isyan mühleti dolmuştur. İnsanlığa bu bir ultimatomdur. Yüzyıllık isyan dönemi dolmuştur. Artık İslam'ın dönemi başlayacaktır inşallah. Endonezya'dan Fas'a, Fas'tan Amerika'ya kadar bütün insanlık için büyük bir uyarıdır bu. Ya Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olacaksınız ya bu küreselci çeteler, bu vicdansız, merhametsiz çeteler sizin sağlığınızı bozacak, ilaç sektörüyle, hap sektörüyle bozacak. Bozuyor da aşılarla bozuyor, bunları yapmaya devam ediyor. Her gün havayı spreyliyorlar. G D O'lu ürünlerle sizi kanser ediyor. Sağlığınızı bozuyor. Yetiyor mu? Yetmiyor. Her gün, her saat cebinizden para çalıyor. Faizle seni sömürüyor. Sen daha cebinden çıkan parayı bilmiyorsun. Faizle seni sömürüyor.
Paranı alıyor, sağlığını alıyor, yetmiyor. Toplum, insanlığın geneli İslam'dan uzaklaştığı için, hakikatlerden uzaklaştığı için yanlış bir hayat yaşıyor. Yanlış hayatın sonucu olarak insanlar mutsuz oluyor, yanlış yönlendiriliyor ve toplumların o yanlış yönlendirilmesi sana da sirayet ediyor. Sen de rahat bir yaşantı yaşayamıyorsun, huzurlu olamıyorsun. Toplum diyorsun ki bozuldu, ben istediğim gibi mutlu değilim. Toplumu bozan küreselci çete, Siyonizm. Sen şurada üzgün olarak duruyorsan senin bu üzgünlüğünü sağlayan şey küreselcilerin kurmuş olduğu dünya sistemidir. Sen bunun için üzülüyorsun. Bak cebinden her dakika para çalıyor seni. Aklını, fikrini, bilgini, her bir şeyini almış. Çoluğunu, çocuğunu almış. Ahlakını, namusunu almış. Bugün birisi bir yerde namussuzluk yapıyorsa, ahlaksızlık yapıyorsa, sen de hayıflanıyorsan, vay efendim bunlar benim niye başıma geldi? Niye gelecek? O toplumun içerisinde o televizyonları, o bilgisayarları, o cep telefonlarını izleyerek bu ahlaka kavuştu. Bunların hepsi küreselci çetenin Osmanlı'yı yıkıp Allah'ın emir ve yasaklarını bypass ettiği için oluyor. Senin huzursuzluk kaynağın bu küreselci çete. Sen bunlara karşı gelemedikten sonra bunların yerine biz Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayacağız demedikten sonra bunlar senin sağlığını, paranı, huzur ve mutluluğunu sömürerek seni böyle köle gibi yaşatmaya devam edecek. Ya Allah'ın emir ve yasaklarına uyacağız ya da Allah bu küreselci çeteye bizi yem edecek. Şu anda yem oluyoruz. Yetiyor mu bunlar? Yetmiyor. Yapay deprem yapıyor adam. Yağmuru yapay yağdırmaya çalışıyor. Depremi yapay yapmaya çalışıyor. Her bir şeyi sağlığına, canına kastediyor. Bak sadece sağlığın, paran, mutluluğun değil. Canına kastediyor senin. Seni yapay depremlerle öldürmeye çalışıyor. Ne zaman uyanacaksın? Ne zaman uyanacaksın? Kendine gelip ya benim bütün bir huzursuzluğum, rahatsızlığım ya bu küreselci çeteden dolayı. Allah'ın emir ve yasaklarının uygulanmasını kaldırmışlar dünya üzerinden. Hepimiz mutsuzuz. E ne yapalım? Ya öleceksek de bir kere ölürüz. Bunlarla mücadele ederken ölürüz. Hiç olmazsa şehit olur. Öbür tarafı garantileriz. Senin diyeceğin bu. Sen bunu diyeceğine hala efendim üç kuruş paramı kazanayım, beş kuruş paramı kazanayım. Üniversiteyi mi okuyayım, liseyi mi okuyayım? Sen hala bu kafadasın. Nereye gideceksin sen bu kafayla ya? Bir yere varamıyorsun işte. Ancak küreselci çeteye yem olursun. Daha da başka bir şey demek uygun olmadığı için bu kadarlıkla iktifa ediyor. İnşallah bu dediklerimiz anlaşılmıştır. Her zaman söylüyorum, anlamak demek bir işi uygulamak demektir. Sohbeti koyun gibi dinleyip dinleyip gitmek değildir. Dinlediğimizi uygulayacağız. Bu adamlara karşı ciddi, dirayetli bir güç elde edeceğiz. Toplumun her kademesine bunu anlatacağız. Herkese, gördüğümüz herkese anlatacağız. Geçen hafta ifade ettim. Bu Küreselci çetenin depreminden, selinden, şunundan buyundan etkilenmemek için bir, dedim ki tevbe edeceksiniz. İki, bireysel ibadetlerinizi yapacaksınız. Namaz, oruç, zekat, hac, sadaka gibi bireysel ibadetlerinizi yapacaksınız. Üç, iyiliği emir, kötülükten men vazifenizi yapacaksınız. Sen gidiyorsun, anladın mı sohbeti? Anladın. Ne anladın? Namaz kılacakmışız, oruç tutacakmışız. Tamam, güzel. Başka? Tevbe edecekmiş. Onu da anladın, güzel. Başka? E bu kadar. Bu kadar değil işte bak. Sorun burada çıkıyor. Dinlediğini başkasına aktaracaksın. E benim adam dinlemiyor ama bizi. Dinlemesin, sana ne? Sen o adamı ikna etmek zorunda değilsin. Sadece anlatmakla mükellefsin. Sen anlat ki Allah seni korusun. Bu kulum anlatıyor. Bunlara göndereceğim beladan bu kulumu çıkartayım. Niye? Bu kulum ibadetlerini yapıyor, haramları işlemiyor, günahlarına tevbe ediyor ve benim dinim için çalışıyor. Ha bunları ayırayım. Diğer, diğer laf dinlemeyen, aman bu da böyle mi olur diye hepsinin üstüne geçirecek azabı. Azaplardan kurtulmanın yolu. Küreselcilere yem olursun. Ama bu dediğimizi yaparsan şu sohbetleri daha fazla insana ulaştır. Yazdıklarımızı, çizdiklerimizi daha fazla insana ulaştır. Bunları yapacaksın. İyiliği emir, kötülükten men edeceksin. Bunları yapmadığın sürece sen de bu yem olanlardan olursun. Allah korusun. Evet değerli arkadaşlar, bu kadarlıkla iktifa edelim inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek son nefesimizi vermeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.